Dünyanın en zeki ülkeleri açıklandı, sonuçlar şaşırttı. Abone ol ve beğen. Çünkü seni şok edeceğim. bir numara Çin, ortalama I Q yüz yedi kırk üç. iki numara İran, yüz altı altmış üçte çok yakın. üç numara Güney Kore, yüz altı elli yedi. dört numara Japonya, elli dört teknoloji devi. beş numara Singapur, yüz beş yirmi beş eğitim odaklı. Ve dikkat edin, bu yirmi ülke içinde Türkiye'nin adı yok. Bu sıralama sadece internet üzerinden I Q testi yapan kullanıcıların verilerine dayanıyor. Yani tüm ülke nüfusunu temsil etmiyor. Ayrıca merak etmeyin, Türkiye'nin I Q'su düşük değil. Bizim gerçek I Q yüksekleri, girişimciler, mühendisler ve proje üreten gençler, onlar internet başında test çözerek vakit kaybetmiyor. Onlar meşgul çünkü gelecek inşa ediyorlar. Sence Türkiye'nin gerçek zeka gücü nerede ortaya çıkıyor? Yorumlara yaz.